Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Fil Suresi 2. Ayetimizle tefsir dersimize devam ediyoruz. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Geçen dersimizde ilk ayeti kerimeyi hatırlayalım. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil demişti Rabbimiz. Görmedin mi ya Muhammed, Rabbin fil sahiplerine, fil ordusuna ne yaptı? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Yani onları helak etmedi mi? Kabe'yi yıkma hususundaki plan ve tuzaklarını boşa çıkarmadı mı diye tercüme edebiliriz. Elem yine ikinci ayette hemze ile başlıyor. Buradaki hemze hem soru hem de aynı zamanda şaşırma hemzesi olarak, taaccüp olarak çıkıyor. Karşımıza bu şekilde söylüyoruz manasını. Lem de aynı şekilde meczum dediğimiz edat, meczum yapan bir harf, kendisinden sonra gelen fiili meczum yapıyor ve elem yec'al, bakın ceale kıldı, yec'alu kılıyor, yapıyor manasını, ama lem geldiği zaman elem yec'al olarak geldi. Kur'an-ı Kerim'de yec'al kelimesini, yani ceale ile ilgili kullanılan kelimelerin ve müştakkatı ondan farklı sıkalarda 100 yerde geçtiğini görüyoruz. Elem yec'al keydehum. Keyd kelimesine baktığımız zaman keyede fiilin köküdür ve bu da bu kelimede 35 kez Kur'an-ı Kerim'de kullanılmıştır. Tuzak manasına, onların tuzakları, planları manasına gelir. Tadlil, keydehum fi deda harfi cer olarak, tadlil ise kelimenin kökü dalele ve bu da Kur'an-ı Kerim'de farklı sıkalarda tam 102 yerde farklı sıkalarda kullanılmıştır. Evet, hatırlayalım arkadaşlar, neydi suremizdeki asıl mana, bilmemiz gereken şey? Evet, Ebrehe bir büyük kilise yapmıştı Yemen'in başkenti olan Sana'ya. Ve buradaki o büyük, büyük kiliseyi yapmaktaki asıl hedef Kabe'nin yerine o kiliseyi koyup ve insanlar Kabe'yi hac etmek yerine gelip onun yaptığı kiliseyi ziyaret etsinler. Asıl buradaki niyet ve hedef neydi? Ticaretin Sana'ya, Yemen'e akmasıydı. Bundan dolayı da Umduğunu bulamadı. Umduğunu bulamayınca da aynı zamanda Bedevi bir Arap'ın bir rivayete göre kilisesini kirletmesi dolayısıyla da iyice öfkelenen Ebrehe böyle büyük bir ordu hazırladı ve bu orduyla Kabe'yi yıkmak için hareket etti. Daha önceki dersimizde de ifade ettik. Bu ordu fillerle donatılmıştı ve bu orduda rivayete göre 12 tane fil vardı şeklinde de rivayet var. 12 veya 13 şeklinde farklı rivayetler var. Hatta daha fazla olduğuna dair de rivayetler var. Bu şekilde ordusuyla hareket etti ve önüne gelen mukavemet güçlerinin hepsini bertaraf edip daha önceden de ifade ettik. Abdülmuttalib'e ait olan 12 Abdülmuttalib'e de ait olan 200 deveyi de gasp etmişti. Bunun üzerine Abdülmuttalip gelip kendi develerini isteyince de ben seni gözümde büyütmüştüm, büyük bir adam zannediyordum ama develerini istemekte benim gözümden düştün. Ben Kabe'nizi yıkmaya geliyorum, sen develerinin peşindesin demişti. Evet, bu birinci ayette biz ifade etmiştik. Rabbül Alemin buyuruyor ki elem yec'al keydehum fi tadlil. Yani onların Kabe'yi yıkma planlarını biz boşa çıkarmadık mı ya Muhammed? Burada arkadaşlar bu ayeti kerimelerde Allah Azze ve Celle azametini, kudretini, gücünü göstererek Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tesellide bulunuyor. Ey Muhammed, Kureyş'in, o müşriklerin sana olan baskılarına, zulümlerine sabret. Biz nasıl ki Kabe'yi o büyük ordudan, o Ebrehe'nin ordusundan koruduk ve kurtardık. Orada sen doğmadan evvel böyle bir felaha çıkardık. Aynı şekilde biz Kureyş'in baskısından, işkencesinden, zulmünden de seni koruruz mesajı vardır diye bu şekilde müfessirler de tefsir ediyor. Rabbil Alemin elem yec'al keydehum fi tadlil derken biz onların hain tuzaklarını, planlarını boşa çıkardık diye buyuruyor. Onların planlarını boşa nasıl çıkarttığını 3. ayette hep beraber inceleyeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.